Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bugün şöyle bir süredir yavruları çekmiyordum. Gelişimlerini falan görün diye şimdi size yavruları çekeceğim. Burada biraz yavrularda ortalık karıştı. Her yerde yavru oldu artık. Sağa sola dağıldılar. Dağıtmak zorunda kaldım. Çünkü bakın mesela burada filtre sistemi yok. Filtre sistemi olmadığı için bu su komple ben bunu deviriyorum. Sıfır su yapıyorum. Her beş altı günde bir. Şu an suda bulanmış zaten. Birkaç gün sonra tekrar bunu komple değiştireceğim. Yoksa balıklar ölüyor. Şöyle bakın, buradaki boyları ben size göstereyim. Boylanmış mı boylanmamış mı siz karar verin diyecektim ki hepsi aşağı gitti. Yem bekliyorlar, sabah hepsi aç ama. Şimdi ben size yakaladım şöyle bir tane mesela. Buradaki boyu görün. Boyu göstermek amaçlı yakaladım bunu. Bu boy oldu arkadaşlar buradakiler. Renk ortada zaten. Rengi gerçekten harika olmuş. Yani bendeki balıkların maşallah var. Renk olarak çok harika oluyorlar. Şu rengi ben size şöyle göstereyim. Renkler bu şekilde. Zaten renkler üstten de görüyorsunuz. Şimdi mesela hemen diğer tarafa geçeyim. Şuradaki üstten göstereyim. Şimdi oraya elimi soktuğum için hepsine tek tek elimi sokmayacağım tabii ki de. Sokarım aslında da gerek de yok çünkü bakteriler falan birbirine şey yapmasın. Çünkü bazılarında hastalık var, diğerlerinin hastalık falan bulaşmasın diye sokmuyorum yani. En fazla bir iki tanesine sokuyorum. Buradakiler de red cap yavrulara bakın mesela şurada bir tane tek kuyruk red cap var. Şişmiş görüyorsunuz. Sonra diğer şu turuncular falan da red cap. Yine burada da red cap vardı zaten. Yani şurada var. Şurayı ben size göstereyim. Burası en son alınan küçük parti yavrular. Bunlar yine bir aylık falan var da bunlara hiç bakmadım. Burada böyle takılıyorlar kendiliğinden. Sonra burada bakın mesela bitkili akvaryumumuz duruyor. Bayağı bir büyüdü. Şurada yine su bitkilerimiz var. Su marulu muydu? Oydu. Şöyle Rainbow Shiner'lar şu an yemek bekliyor. Bakın ben size şu an iyi ki sabah videoyu çekiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Rainbow Shiner'ların renklerini şöyle görün. Gerçekten çok harika balıklar ya. Şunların renkleri maşallah yani. Maşallahınızı beklerim bunlara. Bunları bu sene üretemedim. Üretebilseydim isteyen arkadaşlar çok vardı. Ama maalesef üremediler yani.
Bakın şöyle üstte de geliyorlar. Bunlar böyle yem yemeye geliyorlar ve grup halinde çok iyi yem yiyorlar. Hatta bir küçük yem atalım hemen. Şöyle bir atayım ben size, siz de görün. Hatta tüm balıklara yem atacağım da şöyle sadece şimdi şöyle şunları göstermek amaçlı attım bakın. Akvaryumun arkasında falan olsa aslında daha güzel gözükür de. Bakın şu yem üstten göstereyim ben size. Heh. Keşke üstten gösterseymişim. Yem gitti. Yemi ne yaptılar bilmiyorum. Yediler herhalde. Yok, arkaya doğru gitmiş olabilir yem. Yani yakından renkleri çok harika. Neyse geçelim, fazla göstermeye gerek yok. Şurada şöyle yine Japonlar var, yavrular. Bakın. Burası mesela bunlara küçük geliyor. Bunları ayırmamız lazım ama işte ayıramadık. Böyle kaldı bunlar da şimdi. Bakalım bir yer çekeceğim, ayar çekeceğim inşallah. Bu sene böyle hazırlıksız yakalandık ya. Yersiz yakalandık. Bu flowerhornlar da bir anda geldi mesela. Bunlar gelmeseydi yerleri falan daha rahattı. Bunlar gelince Japonların yerlerine flowerhornlar geçti. Bunu da şöyle göstereyim. Şimdi sabah ilk defa geldim buraya. Hiçbir kimseye yem vermedim. Yem bekliyor hepsi. Bakın burada da güzel bir şey var. Hatta kötü bir haber var. Bakın Japon'a bakın. Kuyruğu yok. Şu diğer tarafı da siz göremezsiniz büyük ihtimalle. Bir güzel yemişler. Yani bu koylar mı yiyor artık, Japonlar mı yiyor ben anlamadım. Bir güzel yemişler yani. Hayvanın kuyruğu yok. Koylar yiyor olabilir. Koylar bayağı büyüdü. Bu şekilde. Burada vatozlarımız falan var. Burası karanlık. Burada gobiler var. Yine biz Japonlara devam edelim. Gelelim havuza. Havuzdakiler böyle. Şimdi hepsi yem bekliyor. Dediğim gibi sabah ilk defa geldim. Hiçbirine yem falan vermedim. Direkt video çektim. Şu an hepsi açarık. Bakın bir tane mesela şu kocaman var. Şu kocaman var arkadaşlar bakın. Mesela şu. Bu gitti, nereye gittiyse. Şuraya gitti. Bakın şu parmağımın ucundaki. Bunu birkaç video önce çektiğim Japon yavrusu videosu varsa orayı açın izleyin. Onun rengi siyah. Turuncu siyahlı, şu an beyaza dönmüş. Şu bakın naylonlar da çökmeye başladı. Çünkü sağ olsun bizim salyangozlar. Yumurtaları görüyor musunuz? Yani havuza full yumurta dizmişler. Bu ağırlıktan çöküyor bakın. Arka taraflarda falan da yumurtalar var. Şurada da yine yumurta var. Ya maşallah her yere yumurta dizmişler. Hatta havuzun içi bildiğim kadarıyla da yavru dolu. Salyangoz yavruları bakın şöyle göstereyim. Çıkmaya da başlamışlar. Herhalde bu sene bir bin tane de elma salyangozu basacağız bu gidişle. <laughs> İsteyen olursa arkadaşlar önceden söylesin, onları da ayırırız elma salyangozu. Yavrular, buradaki yavrular da bu şekilde.
Havuzu uzaktan bir alayım. Hepsi buraya geldi şu an. Gördüğünüz gibi. Havuz daha da yavru alır da kirleniyor arkadaşlar. Çok sık değiştirmek lazım suyu. Bakın hafiften bir bulanıklık var. Yani bugün yarın bir daha su değiştirmem lazım. üç dört gün önce değiştirdim daha. Su değişimi, su değişimi yoruyor biraz insanı. Japon'da çok su değişimi gerekiyor gerçekten. Yoruyor biraz insanı. Şöyle bakın şuraya da bir tane birkaç tane ölüleri attım. İkisi düzelmiş. Yani bunlar havasızlıktan, suyun kirliliğinden ters dönüyorlar suyun üzerinde. Böyle atınca düzeliyorlar. Şu yaşıyor mu bilmiyorum ama. Yaşıyor ama ölecek gibi. Buraya da red cap'leri falan attım. Bakın burada mesela red cap var. Şurada bir tane red cap var. Bu şekilde buraya da attım. Yani her yere böyle küçük küçük balıkları atıyorum. Çünkü yer yok dediğim gibi. Şimdi hepsini havuza atsak arkadaşlar mesela onu da söyleyeyim. Şimdi aranızda düşünen vardır. Hepsini havuza atsanıza falan diye. Şimdi hepsini havuza atsak, havuzda bir sıkıntı çıksa tüm balıkları kaybederiz. Öyle bir sıkıntımız da var. Asıl bomba en arka havuzda. Ben şimdi orayı göstereceğim size. Bakın mesela havuza da yavru attım. Sağ olsun şöyle benim kendi yapımı yavruluklarım var. Bu yavrulukları attım mesela. Anaçlar da burada şu an. Hepsi geldi. Bakın mesela şu bu filtresi havuzun. Bakın içinde yavruları görüyorsunuz. Yani bir tane daha var hatta da nerede bilmiyorum. Yani filtrenin içinde bile yavru büyümüş. O kadar çok yumurta yavru alıyoruz ki. Yani her yerde büyüyor. Gelelim bakın bu havuza. Yine bu havuzda da salyangozlar her yere yumurta yaptılar. Şurada da bir yumurta var. Bakın görebilecek misiniz? Orası karanlık, göremezsiniz. Gelelim bu havuza. Japonları görüyorsunuz. Dev gibi oldular. Bu havuzda bilmiyorum kaç tane balık vardı. Bayağı Japon attım ama guramiler herhalde Japonları çok bir güzel yiyorlar. Şöyle büyükler kalmış sadece. Küçükleri yemişler. Bu guramileri de dişi erkek belli oluyor artık. Kocaman olmuşlar. Keşke şöyle elimle yakalayabilsem de elimle imkanı yok guramileri yakalamayı. Guramiler yani çok zor. Bir dedim bir göstermek amaçlı yakalayayım. Mesela Japonları göstereyim bir tane. Bakın bu küçük Japon. Şöyle buradaki boyları göstereyim ben size. Bunlar tek kuyruğa gidecek arkadaşlar ya. Bunlar uyguna gidecek Japonlar. Bu havuzdaki kafa yapmış ama küçük bir kafa yapmış. Kuyruğu da zaten yamuk kuyruk. Bakın mesela buradaki boyları görüyorsunuz. Kaç santim olmuş. Parmak kadar olmuş balık. Buradakiler kocaman oldu öyle söyleyeyim yani. Şöyle bu havuzu uzaktan göstereyim. Biraz da kirlendi.
Buradaki boylar çok iyi oldu. Şimdi uzaktan belli olmuyor da guramileri şu elimi bir alabilseydim. Kepçe var mı? Burada hatta kepçe var. Bir saniye arkadaşlar. Şu kepçeyle ben bir gurami yakalayayım size. Siz boylarını görün guramilerin. Kepçeyle bile yakalanmıyor arkadaşlar. O derece yani. İlla bana videoyu durdurup yakalattıracaklar. Bir saniye ben yakalayayım, hatta öyle devam edelim. Evet, guramiyi yakaladım. Bakın şöyle göstereyim ben size. İnşallah rengi de belli olur. Bakın. Renkler falan belli olmuş. Kocaman gurami şeklinde almışlar. Bu erkek hatta. Aynen erkek. Yani erkek dişi belli olmuş. Kocaman olmuşlar. Bakayım elime bir alabilecek miyiz de elimde çok zıplar. Videoyu durdurup almam lazım. Gerek yok elime almaya. Bakın ben şöyle göstereyim ben size rengini. Valla guramiler çok iyi olmuş. Yavaştan satış boyu hatta bunlar. Yine isteyen olursa onları da veririm. Zaten bunlar burada çok da satmak için yetiştirmedim aslında guramileri. Burada havuzda duracaklar. Bu havuz onlara ait. Kışın burada takılacaklar. Ama Japonları maalesef ki yiyorlar herhalde. Küçük Japonları yiyorlar. Guramiler. Bakın şurada bir tane gurami var hatta kocaman. Şu. Yani belli olmuyor size ama buradaki Japonların büyük boyları da büyük zaten dediğim gibi. Havuzdaki küçüklerin boyunu geçmişler. Küçükler dediğim havuzda anaçlar var ya, benim şu anaç. Bakın şu mesela red cap var. Onun boyunu geçmişler. Bu şekilde. Havuzdakiler de bayağı büyüdü. Yine bu havuzdakiler de bayağı büyüdü. Arkaya gitmişler, geliyorlar geri. Yavrular bu şekilde. Şuradan bir son bir kez red cap'leri göstereyim ben size. Red cap dediğim bunları da öyle rengine göre ayırdım buraya. Bunlar ölüyordu arkadaşlar. Son anda ayırdım. Çünkü güzelim balıklar ölüyordu yani. Son anda ayırdım ve ölmediler o şekilde. Şöyle rainbow'lar yine gelecek mi? Rainbow'ları ben size üstten bir daha göstereyim son kez. Bakın nasıl geliyorlar. Allah maşallah çok iyi balıklar, nazar değmesin. Buradaki boyları da göstermişiz zaten. Balıklar bu şekilde arkadaşlar. Son bir yakın çekim burayı da alayım. Küçük bir Japonlar e, yavrularda da ne olduğunu söyleyeyim. Yavrularda baya baya bir kaybım oldu. Ki her günde oluyor. Yani şurayı hatırlıyorsunuz, burada bayağı vardı balık. Bunlar ölmedi. Sağa sola dağıttım ama kaybım çok oluyor. Yani bunu detaylı bir ara bir videolarda konuşuruz yine. Anlatırım ben.
Japon yavrusu için gerçekten alan lazım. Yani küçük alanda falan olacak bir iş değil. Ha, alanım yetersiz miydi? Şöyle yüz iki yüz yavru için üç yüz dört yüz maksimum yavru için yeterli. üç yüz falan yavru için yeterli. Ama ben şimdi bu kapasiteyle bin iki bin yavru alınca ne oldu? İşler karıştı. Biraz baya baya bir kayıp verdim. Yani bin iki bin yavru aldım. Belki daha fazla bir yavru aldım. Çoğu öldü yani. üç yüz beş yüz yavru anca var. Tek kuyruklar dahil. Yarısı da seçilecek zaten. Dediğim gibi tek kuyruklar falan seçildi mi bana kalan oranda yüz iki yüz tane ya kalır ya kalmaz. Onlar da ölüyor. Bakalım. Hayırlısı. Kışa doğru inşallah. Birkaç kişi de soran oluyor bu arada arkadaşlar. Yani aslında satış boyu şu az önce gösterdiğim, bakın büyük boylar var. Onun, o boylar da verilebilir de ben büyümelerini bekliyorum yani, vermek istemiyorum. Bir balık olmalarını bekliyorum kışa doğru. Kışın hem soğuğu görsünler hem burada boylansınlar. E, isteyen olursa o şekilde daha iyi olur. Çünkü kışın burada soğuğu yedi mi bu balığa hiçbir şey olmaz kolay kolay. Ne hastalık geçirir ne bir şey olur. Yani iki senedir benim havuzdaki anaçlarım var. İki senedir de video çekmiyorum ama yani beş altı aydır mı herhalde kanal açılalı, video atalı öyle bir süre oldu. İki senedir havuzdaki anaçlarım var. Onlara Allah'a şükür hiçbir şey olmadı bugüne, bugüne kadar. Çok sağlıklılar yani. Çünkü balık bir kere soğuğu gördü. Kaliteli yemle beslendi. El yapımı yemle beslendiği için kolay kolay hiçbir şey olmazdı yani o balıklara daha bu şekilde. Yavrular da dediğim gibi bu şekilde. Bugünlük video bu kadar olsun. Son kez bir havuzun oraya gideyim. Orada bitirelim videoyu. Havuzda çok iyi gözükmüyorlar. Diğer taraf aydınlık olduğu için daha iyi gözüküyorlar. O yüzden havuzun oradan diğer tarafa geçiyorum. Havuzdaki balıklar da bu şekilde. Zaten göstermiştim az önce. Burada yine red cap'ler falan var. Hep ayrılacak, seçilecek balıklar. Ama arkadaşlar büyümeleri lazım. Daha küçükler. Yani küçük balık kendini göstermiyor. Büyüyünce gösteriyor. Evet arkadaşlar, her gün her gün diyecektim, diyemedim. Her gün video atamıyorum. Yani her gün değil de iki üç günde bir video atamıyorum. Yani aklıma geldikçe atıyorum. Biraz yoğun oluyor burada işler. Burada uğraşıyorum falan filan derken. Bir de video çekme saati önemli. Şimdi biraz geç kalkıyorum. Uyku düzenim bozuk. Hayvanları da biraz az yemliyorum o yüzden. O yüzden yani her saatte video çekemiyorum. Yani denk gelmesi lazım. Böyle ya sabah ilk çıktığımda ya da akşama doğru yemlemedeki videoları çekiyorum. Öyle daha iyi oluyor. Çünkü karanlık falan oluyor. Video çekemiyorum. Şuradan göstereyim red cap'leri mesela. O yüzden bakalım yani aklıma geldikçe video atmaya çalışıyorum düzenli şekilde ama inşallah bakalım daha fazla video atacağız. Özellikle şu yavrular büyüme konusunda yani o kadar çok söylenecek bilgi var ki anlat anlat bitmez. Yani bunu tecrübe etmeniz lazım. Ben burada ne kadar anlatsam da siz sabaha yani bu sene yavru alsanız sabahına bin tanesini bile öldürebilirsiniz. Yani tecrübe etmeniz lazım. Çünkü ben de öldürüyorum yani açıkçası o şekilde. Evet, bugünlük video bu kadar olsun. Herkese iyi seyirler dilerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Keyifli hobiler dilerim.